Sevgili meslektaşlarım, ben Doktor Fazıl Nevzat Arıcı. Hepinize merhaba. Ben ve ekip arkadaşlarım önümüzdeki dönemde Çağdaş Hekimler Grubu adına Denizli Tabip Odası'nda sizleri temsil etmek için adayız.
Meslek örgütümüze sahip çıkmak için.
Sahadaki aile hekimlerinin sorunlarına çözüm üretilebilmesine katkıda bulunmak için.
Hipokrat'ın izinde hekimliği değersizleştirmeye çalışanlara karşı onurumuzu korumak ve emek mücadelemiz için.
Aramızdaki iletişimi arttırarak birbirimizin ve sorunlarımızın farkına varabilmek için.
Bilimin ışığında özgürce hekimlik görevimizi yerine getirebilmek için.
Sağlık kurumlarında emekli olsun olmasın tüm meslektaşlar arasında deontolojiye uygun davranışların hakim kılınması için.
Mesleki bağımsızlık, mesleki gelişim ve iş güvenceli bir iş yeri hekimliği mücadelesi için.
Gün birlik olma günü olduğu için.
Evrensel hekimlik değerleri ve ülkemizin ihtiyacı olan Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi oluşturmak için.
Birlik ve beraberlik içinde başta sağlıkta şiddet sorunu olmak üzere bütün sorunlarımıza elimizden geldiğince çözüm sunabilmek için.
Tüm hekimlerin kendi meslek örgütüm diyebileceği bir Türk Tabipleri Birliği için.
Dinamik bir tabip odası için.
Son zamanlarda azaldığını düşündüğüm hekimlik onurunun güçlendirilmesi ve deontolojinin özendirilmesi için.
Hekimliğin etik ilkelerini korumak için.
Hekimler tarafından sahiplenilen, halk tarafından saygı duyulan bir tabip odası için.
Hekimliğin değerini ve saygınlığını korumak için.
Emekli hekimlerin maaşlarının hangi sosyal güvenlik kurumuna bağlı olursa olsun eşit ve insanca yaşayabilecekleri düzeyde olması için.
Hekimlik onurunun yüceltilmesi için.
Hekimliğin etik ilkelerini korumak için.
Sevgili dostlar, sorunlarımızın çözümü için güçlü bir ekip oluşturduk. Hiçbir hekim kendini yalnız hissetmesin. Bütün hekimleri kucaklayan, birlikte hareket eden, sorunların çözümünde öncü rol alan, şehirle bütünleşik, güçlü bir tabip odası için biz adayız. Desteğinizi bekliyoruz.
Hekimler grubuna desteğinizi bekliyoruz.